Merhaba.
Merhaba.
Hello. Bunu bunu var ya TikTok'taki her sağır kız dudaklarına okudu yani.
Bu zaten ikonik lise çifti yani. Hani vardı.
Tam evet.
Böyle hatta kaloriferin dibinde falan böyle buluşurlar.
Evet.
Yedi buçuk lira vermiş gidiyor gibi Golden Globe'a.
<laughs> Bana da şey gibi geldi. Böyle bayağı emmimin ödül <laughs> töreni değil mi?
Evet.
Düğünü falan gibi. Hani ve bayağı şeye gitmiş, akrabasını görüp gitmiş gibi.
İstemiyorum ama Epstein'ın adasına gidenlerin arasında Ben Affleck'in de olması Golden Globes'ta hepsinin çok rahat bir şekilde çıkıp konuşması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Adaya ziyaretçi olarak gidenlerin de ismi karışmış diye duydum ben.
Aç aç yayına bağlansın.
<laughs>
Ya şunlara, bunlara ne diyorsunuz? Bu nasıl bir çift ve nasıl kıyafetler?
Yani gönül bu demek istiyorum ama aynı zamanda
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Sıfır veriyorum. Bu çifte puanım sıfır. Tamam. Çift görürseniz bilin ki puanım sıfır.
Biraz daha.
Of, Travis Scott'ın yeni şarkısında Kylie Jenner'a soktuğu laf Ozempic'le alakalı.
Şuradan mı başlamalıyız? Evet.
Vallahi ben her şeyi kaydettiğim için.
Ya of.
<laughs> Buna bir de altyazı yapmışlar. Çok iyi.
Çok.
Bunu bunu var ya TikTok'taki her sağır kız dudaklarına okudu yani.
evet.
Hepsi.
Gerçekten ne diyor? Ben o, denk gelmedim videolara.
Hepsi farklı bir şey söylüyor. Bir yerde sadece I love you dedik dediği konusunda hemfikirler. O kadar.
I love you mu? Burada mesela I love şey ne diyor? It's so nice. Ha, bak.
Yeah, it's so nice. Evet, anlayabiliyorum.
I, I love it diyor.
İğrenç.
Nasıl sonra göstereyim. <laughs> Çok güldüm.
Bizim lisede de vardı böyle bir çift. Gerçekten öyleler.
Evet ya. Bu zaten ikonik lise çifti yani. Hani vardı.
Tam evet.
Böyle hatta kaloriferin dibinde falan böyle buluşurlar.
Evet.
<laughs> Tam öyle.
Hmm.
Aynen. Onlardan.
Evet.
Aa, evet.
Criminal.
Gerçekten.
Şey vardı. E, Phineas and Ferb'de bir bölümde Balloony vardı, bilir misiniz? Böyle Doktor Doofenshmirtz'in böyle çocukken oynadığı bir balon vardı. Kocaman şişik suratlı olan.
Ay evet, ben biliyorum. Doğru. Ay şaka gibi.
Çok kötü.
Ay ben de bunu gönderecek.
Jimmy aynen oturamaması kendi şeyinde.
Bu Schiaparelli'ymiş. Custom elbise.
Aynen şu zaten iskelet şeyi de. Yani bu ödül törenleri hakkında ne düşün? Yani bu bu tarz giyinme hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle ş- genelde minivan'da gidiyorlar ya bir yere tutunarak şey asla oturamıyorlar zaten. Baksana böyle gidiyorsun ya <laughs> Golden Globe'a.
Ya zaten böyle gidip gitmeyi hak etmiyorsun bence.
<laughs> Abi. Aynen.
Sen bu halde.
Böyle mo- mor ışıklı dolmuşlar oluyor ya böyle küçük
Alaka yok.
Evet.
yerlerde. <laughs> Pavyon gibi.
Pavyon gibi.
Arka, arkadaki tipler falan da öyle yani. Ne alaka?
Yedi buçuk lira vermiş gidiyor gibi Golden Globe'a.
Sonra burada da oturamıyor. Hani sadece red carpet'te giderken güzel görünüyor.
Ya koskoca Dua. Şimdi iki elbise giyemiyor mu? Ben bunu merak ediyorum.
Bence de. Bu arada Red Carpet'te sıra beklerken de bir Dua Lipa'nın bir videosu gördüm.
Evet.
Bilmiyorum, çok komik.
Evet.
Sırada böyle halk ekmek sırası gibi
Ha.
Ay,
dizilmişler tek tek.
Evet evet.
ay çok komik ya.
Ay.
Koskoca Schiaparelli giymişsin gitmişsin.
Taylor Swift'i bekliyorsun, fotoğraf çekineceğim diye.
Evet.
Ya bir de saçları çok kötü ya.
Bayağı.
Evet kesin. Evet ya.
Gerçekten çok kötü. O gün özel peruk taksaydın.
Yalan Dünya Tülay'a benzetiyorlar ya hep onu. <laughs> Bundan sonra noktadan böyle.
Ay çok kötü bir kızıl bir de.
Evet. Çok
Ya Selena Gomez'in elbisesinin iğrençliği neydi ya?
Gerçekten çok
Ay, en kötü, en kötü giyinen oydu. Bu ne?
rezalet, uçmuyor bile kumaş. Tuhaf. Ay ne oluyor, bir şeyler oluyor.
mezuniyet balosu.
Sıradaki haline diyorum.
Yani gerçekten göğüslerine yazık. Böyle
Ay evet ya bu arada. Ben de öyle düşündüm. Aynen o kadar sıkıyor gibi duruyor ki.
evet.
Yani dört tane memesi varmış gibi duruyor.
Hayır. <laughs>
Burada, burada, burada.
Fazla da meme yok.
Şeylerin olur ya böyle quinceañera falan kutlarlar şeylerin özel. <laughs> Tam onun gibi böyle sanki daha yeni on beş yaşına giriyorum kutlaması gibi.
Ay evet gerçekten.
Şuna bayıldım. Golden Globe böyle genelde insanlar beğenmemiş zaten şeyi. Ödül töreni işte gecesini falan. Ee, burada da her e, Golden Globe'a katılan herkesin aslında bir şekilde Succession'daki Shiv'in giyindiği gibi giyindi, giyinmesinin stilini yan yana koymuşlar. İşte bu mesela Robert Junior Bizim şey zaten kasadan <laughs> Kas Reis. <laughs> Calvin Klein Reis.
Aa, izlediniz mi reklamı?
Evet, ben gönderecektim şimdi Calvin
Evet.
Peki.
Klein of. <laughs>
<laughs>
Çok iyi bu arada.
Çok iyi.
Silikon gibi şey yapacak bir şey.
Bayağı.
Bu da tam bir düğün gibi.
Ay Ben Affleck'in de listede olması.
<laughs> Bana da şey gibi geldi. Böyle bayağı emmimin ödül <laughs> töreni değil mi?
Evet.
Düğünü falan gibi. Hani ve bayağı şeye gitmiş, akrabasını görüp gitmiş gibi.
<laughs> Hakikaten tavırlara bak öyle gerçekten. Ha, Matt Damon da o şekilde bir e, sarılıyor yani.
Amcaoğlu. Size bir şey sormak istiyorum. Epstein, Ep, nasıl okunduğunu hatırlamıyorum ama Epstein'ın adasına gidenlerin arasında Ben Affleck'in de olması ve Robert Downey Junior'ın da olması ve bütün gece Golden Globes'ta hepsinin çok rahat bir şekilde çıkıp konuşması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şey de öyle, Oprah da öyle. O da listedeydi. O da dün vardı.
Ha, ben
Orada ama şey değil mi o? Şimdi e, ismi geçenler var, adaya gidenler var. İsmi e, davada geçenler şeyde oluyormuş mesela. Sallıyorum Oprah Show'un yapımcısı. E, hani bu tarz böyle isim mahkemede ismi geçtiği anda çok alakasız bile olsa o listeye ekleniyormuş diye duydum.
Hı.
Ama bu uçuş uçuş listesinde uçuş listesinde olanlar değil miydi bu son çıkan?
Bilmiyorum, hukukçu var aramızda.
Ama o listede mesela şey de var. Miley Cyrus da var. Ama bu davaların olduğu zaman da Miley Cyrus çok küçüktü. Yani on beş on altı yaşında mı neydi? O yüzden diyorlar ki muhtemelen adaya gidenlerle de karışmış o listenin tamamı.
Çok karışık bilmiyorum. Çünkü e, senin dediğin gibi düşünüyorum. Bu kadar insanın adı var ama bu kadar olay olmadı yani. Her, kimse böyle sanki biz uzaktan izleyip o listede adını görüp böyle aman tanrım dedik ama Amerika'daki kimse böyle tepki vermiyor gibi şu an.
Üstünü mü kapatmaya çalışıyorlar acaba olayın ya?
Ya ben şok oluyorum ya. Gerçekten bu kadar büyük bir skandal ve böyle herkes takımını giymiş geliyor falan. Hani bir gerilin bari yani.
Evet.
Bence e, adaya ziyaretçi olarak gidenlerin de ismi karışmış diye duydum ben. Yani sadece o skandalla alakası olmasına gerek yok. Bence o yüzden bu kadar rahatlar.
Ama o adı onun üstüne kurulu bir şey değil mi zaten?
Evet, ada iğrenç.
Ne?
Ben her şeyi izledim bu konuyla ilgili.
Zaten
Ya şunlara bunlara ne diyorsunuz? Bu nasıl bir çift ve nasıl kıyafetler?
Sıfır veriyorum.
Yani gönül bu demek istiyorum ama aynı zamanda
<laughs> bir şey söyleyeyim mi? Dayak mı yemiş ya?
<laughs>
Selena dövüyormuş evde onu aslında.
<laughs>
Hayır bir de kıyafetler çok alakasız. Ne bileyim tamam ikisinin de ayrı bir tarzı olabilir kendilerince de Benny Blanco'nun ayağındakiler falan.
Bu Benny Blanco biraz Post Malone çakması gibi <laughs> değil mi ya?
Evet, öyle diyor.
Bilmiyorum, şu an öyle geliyor.
Bana da
Mesela ortak sevgimiz yine sizinle. Şu Post Malone ve Doja Cat'in bir şeyi var ya, çok seviyorum bu şarkıyı ve klibin stylingi falan inanılmaz güzel. <laughs> Bu değil tabii. <laughs> Bu filan.
Evet, çok güzelmiş.
en sevdiğim reklamlardan bir.
Evet.
Bak mesela hani bu da çiçekli.
Ama bu çok tatlı.
Allah he,
Ama bunun yine bir böyle bir albenisi, böyle bir sempatikliği var.
Bura meselesi bu şekerim diyoruz bu noktada galiba.
tatlış bu.
Bak mesela Doja Cat'le ne kadar yakışmış. Hani o ikisinin şeyi.
Aynen. Baksana.
Ama Benny Blanco pis bence.
Olur yani.
Aynen öyle kokuyormuş gibi duruyor.
Tamam diyecek. Gerçekten çok kötü.
Of, bak minnoşum. Oturmuş orada resmini yapıyor. Etle üstle karışma. Dans ediyor kendi kendine.
Of, Travis Scott'un yeni şarkısında Kylie Jenner'a soktuğu laf Ozempic'le alakalı. Bu yeni zayıflama trendleri için.
Aa, görmedim.
Ben de gördüm.
Evet.
Of, da ben bugün story'me koydum şarkıyı.
Dur bakalım. Travis Scott. Ne yazacağız?
Ay overlap gerçekten saçmaydı.
Ee, şey Backrooms.
Heh, aynen Backrooms.
Evet.
Ha,
Throwing that bitch like quarterback. Stand in the field, holding the bomb, throwing that hoe like quarterback. Stand in the field, holding me a bomb, throwing that hoe like quarterback.
Squad, we blowing something. She popping them thirties, thinking they working, but they ain't doing nothing. She doing Ozempic, trying to be different, trying to be a newer woman.
ha, şu.
No. And she look if you need a dick, you needed to move some.
Bunların arasında ne olmuş acaba?
Like can prove something. Just
Ne oldu da bu kadar diss atıyor? Ben onu anlamadım mesela.
Ya bunlar danışıklı dövüş derdi anneannem bence.
Ay bu
Ah,
Ay.
gördünüz mü bunu? Çok kötüydü ya.
ay çok kötü.
Bayağı.
Bence çok değişik bir dinamikleri var. Bence bir psikolojik bir şey dönüyor burada.
Bence de yani çünkü hiç normal değil.
E zaten kadın kime benziyor? Bir de ben bununla ilgili çok iyi bir tespit okudum. Zenginlerle fakirleri ayıran bir şeyin de çıplaklıkla get away edebilme durumları gibi bir şey. Hani onlar çıplak olabiliyor ve bu bir aslında bir sanat, e, bir yaşam tarzı ifadesi ama bunu daha düşük klastan biri yaptığı zaman teşhircilik gibi bir tespit
Hı. Hı.
Doğru.
yapılmış.
Ama bu yani artık Kanye bunu ona mı yaptırıyor yoksa o şey okey mi buna? Bir bazıları şey falan yazmış bunun altına. Hani Bianca hani esir tutuluyorsan bir çaktırmadan bir iki işaret <laughs>
Bence öyle bir şey. Ama bence Kanye'nin her ilişkisinde böyle partnerini giydirme şeyi böyle himayesi altında tutuyormuş gibi geliyor bana o şekilde.
fetişi mi?
Evet ama çok ekstrem bence şu an yaptığı. Sanki kimi rezil, kime çok benziyor ya. Böyle kimi rezil ediyormuş gibi bir yaklaşımı var yani.
Olabilir.
Ekstrem.
Aynen.
Peki şunu gördünüz mü? Bir tane şey şuydu galiba.
Evet.
Heh.
Bless me, Miss Miss Westy.
Evet.
Evet.
Heh. Peki bu mesela böyle bu iki gün mesela ertesi gün mü ne galiba koydu Kim Kardashian bunu. Ki burada mesela böyle gerçekten für filan şeyler var. Biraz ona şey yaptılar. Hani aynı şey. Bu da aslında West, Bianca West. Bu da Miss Westie. Ona böyle şey çekiyormuş gibi. Hani bize Şeyma Subaşı, <laughs> neydi Çağla şey gibi.
Çağla.
<laughs> Ayarı gibi burada da cevabı Kim Kardashian, Bianca bir şey mi oluyor dediler
Evet.
Net.
bunu.
Bence de ya çok acı, çok tuhaf yani.
Peki şey gördünüz mü? Kanye'nin Bianca'nın böyle altı tane falan peş peşe Instagram'da fotoğrafını paylaşıp işte bir tanesinin altına destan yazmış. Böyle bildiğiniz işte ne seksen I Q'lu işte bilmem ne mezunu.
Aha gördüm.
<laughs> Mimarlıkta yüksek lisans yapmış falan.
Bir de öyle şeyler yazmış, çok komik ya.
<laughs> Of,
Doğum gününü mü şey yapıyordu sanki K- e, Bianca.
Evet.
aynen.
Doğum gününü kutladı.
Ay Allah'ım çok acayip yani.
Yani peki Instagram bunu nasıl banlemedi <laughs> şu an onu düşünüyorum.
Gerçekten.
Bizi banlayan.
Değil mi yani?
İşte klasizm, Instagram'ın uyguladığı klasizmi burada görebiliriz.
Ya. Ya.
Bu TikTok'ta da var. Hiçbir yerde ban yemedi.
Ya
Ay yok artık.
gerçekten. Bir tane şey vardı.
Acayip.
Bu muydu? Bianca mıydı o? Bir önceki Julia Fox muydu? Ben aslında Kim Kardashian'ı çok seviyorum ve onu Kanye West'ten kurtarmak için onunla birlikteyim.
Julia Fox demişti.
Julia Fox asılıyorum. Bu çifte puanım sıfır.
Evet ya. Ay benim ekiplerde.
<laughs> Bugün, bugün hep herkese sıfır.
Benim son zamanlardaki bütün çiftlere puanım sıfır ya.
Beğendiğiniz gerçekten.
Beğendiğim çift yok bu aralar.
Aynen öyle. Ben çift olana kadar bütün çiftler sıfır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yeter ya. Bu kadar yüce gönüllü olamam yani.
<laughs>
Tamam. Çift görürseniz bilin ki puanım sıfır.
Biz biraz daha e bu dur son çifti yorumla.
Tamam.
Bak az ama
Sıfır.
<laughs> O da
A$AP Rocky ile Rihanna'nın şeyinde oynadı çocuk.
Sıfır.
Rihanna Fenty Beauty satışı artsın diye.
Aa,
Şimdi.
ya bunları aslında seviyorum ama bilemiyorum. Rihanna müziği bıraktığı için.
Ama şu anki duruşuna ters. Şu anki duruş ters.
Evet. Şimdi lafımızı yutmak zorunda kalacağız. Of.
<laughs> Zaten
Sizi çok seviyorum.
biz de hep öpüyorum sizi.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Bye.
Görüşürüz.
Bye bye.